Okan Buruk bugün sahada neyi yanlış yaptı? Bu oyunla Ajax deplasmanından puan alabilir mi?
Ajax'la ilgili bir şey diyemem ama Icardi'yi daha erken oyuna alabilirdi. Çünkü iki forvette daha etkili olabilirdik.
Okan Buruk'un Barış Alper Yılmaz aşkı bizi her zaman çıldırtıyor artık. Yeter diyoruz yani.
Barış kendini topla Barış! Yoksa bu taraftarın sabrı taşıyor.
Abim dediği gibi Barış, Barış'ı göndermemiz gerekiyordu sene başında ve çok şımardığını düşünüyoruz artık.
Haberin olsun.
Taraftara karşı hareketleri hiç hoş değil. Maç hakkında söyleyecek bir şey yok abi. Kötüydük. Bu puana şükrediyoruz. Bu oyunu yaparsak abi Ajax'te dört atar gideriz abi.
Bence o da beraberliği çok önemsemedi. Nasıl bir gol atarız dedi ama olmadı. Ki atılacak goller de oldu ama gol de yiyebilirdik. Galatasaray Lig'in kalitesine göre baktığımız zaman iyi bir kadrosu var. Sakatlar vesaire geldiği zaman zaten açık ara gider ama futbolda bu da var, sporda bu var. Bazı grafiklerde iniş olur, çıkış olur. İnmiş halimiz bu.
Oyuncuların maç seçmemesi lazım.
alır Abi alır. Alır.
Yok, oyuncuların maç seçmemesi lazım.
Ligi farklı bir arena.
alır.
Evet evet. Yani lig maçı, Şampiyonlar Ligi maçı bunlar buna göre oynamamaları lazım.
Barış Alper'in lazım.
Yani Barış Alper'in toparlaması lazım.
Aynen.
Hani gitmek istiyorsa gitseydi keşke.
Keşke,
Bu şekilde olmaz.
Beklediğimiz futbolu göremedik. Ee, inşallah Şampiyonlar Ligi'nde daha başarılı bir futbol görmek istiyoruz. Ee, Barış Alper'e özellikle tepkimiz bugün e, fazlasıyla var. Bir an önce kendine gelmesi lazım.